Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen Orçun Kürüm. Bugün yine sizden gelen bir soruyu cevaplayacağım.
Kolajenin görevleri nelerdir?
Kolajenin vücudumuzda birçok görevi var. Zaten piyasada bu kadar yaygın olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Hem anti-aging için kullanılabiliyor, hem spor yaralanmaları sonrasında kullanılabiliyor. Spor yaralanmalarını azaltabilmek için kullanabiliyoruz. Aynı zamanda işte kas, kemik ve dokularımızın elastikiyetini ve kalitesini artırabilmek için vücudun kolajene ihtiyacı var ve bunu biliyoruz ki belli bir yaştan sonra, özellikle 20-30 yaşından sonra kolajen üretimi vücutta azalacağından dolayı bizim aslında vücudumuz üretse dahi kolajene olan ihtiyacımız artıyor ve şunu da yine araştırmalardan dolayı biliyoruz ki kolajeni biz vücuda desteklediğimiz zaman bazı konularda bize faydası olduğunu görebiliyoruz. Bu yine cilt elastikiyeti gibi ya da işte ciltteki kırışıklığı azaltabilmek ya da spor sakatlanmalarını azaltabilmesi gibi. Kolajenin genel kaynağı hayvansal proteindir. O yüzden sığır etinde genelde bulunmaktadır. Tavuk eti, balıkta ve yumurtada bulunur. Piyasada bizim kullandığımız suplement olarak ürünler gerek tablet olsun gerek toz olsun sığır kolajeninden oluşuyor çoğunluğu. Ama bir miktar bazı markalar ise balık kolajenini kullanabiliyorlar.
Kolajen hangi besinlerle birlikte alınmalıdır?
Kolajen üretimini özellikle destekleyen birkaç mikrobesinden bahsedebilirim. Bunların en önemlisi C vitamini. C vitamini kaynaklarını biliyorsunuz. Meyveler ve yeşil yapraklı sebzeler ki genelde suplement olarak da kullanacaksanız zaten birçok suplementin bu preparatları oluştururken C vitaminini zaten ekliyorlar. Buna ek olarak bir iki tane daha söyleyebilirim. Mesela prolin. Prolin yumurta beyazında, lahanada, kuşkonmazda ve mantarda bulunmaktadır. Yine bunları entegre edebilirsiniz beslenmenize. Bir de glisinden bahsedebilirim. Glisin tavuk derisinde, protein içeren diğer besinlerde bulunur ve yüksek kaliteli protein tüketerek de biz zaten kolajen üretimini desteklemiş oluyoruz.
Kolajen üretimine zarar veren faktörler nelerdir?
Kolajen üretimine zarar veren bazı faktörler var ve biz bunlara dikkat etmezsek tükettiğimiz kolajeni işte gerek suplementten olsun gerek doğal gıdalardan olsun vücut yeteri kadar bundan kolajen üretemeyebilir. Ve bizim dikkat etmemiz gereken faktörlerin en önemlisi uzun süre güneş ışığına maruz kalmamak. Bir sonraki yine stresle alakalı, yani stres faktörü arttıkça vücudun kolajen üretimi yine aksayabiliyor. Bunu unutmamak lazım. Bir de dengeli beslenmek de çok önemli. Çünkü biliyorsunuz vücudun bir şey üretebilmesi için belli bir kalitede bizim beslenebilmemiz lazım. O yüzden işte çok az kalori almak, işte dengesiz beslenmek, öğün atlamak gibi süreçler genelde kolajen üretimini aksatabilen süreçler. Tabii ki buna uykusuzluk da söyleyebiliriz. Ya da basit şeker tüketimi gibi, yani yaşam tarzımızda da mutlaka düzeltmemiz gereken noktalar olabilir. Yine bunlara sigara tüketimini söyleyebilirim ve alkol tüketimini sayabiliriz.
Peki ne kadar kolajen alınmalıdır?
Kolajen tüketim miktarı bizim amacımıza göre, kişiye göre ve tükettiğimiz yine ürünlere göre değişebilmektedir. Genelde bilimsel çalışmaların bize gösterdiği 2,5 gramdan 15 grama kadar farklı klinik çalışmalarda bunlar test edildi. Ve genelde miktarı az olan, yani 2,5 gramla 5 gram arasında olan miktarlar genelde anti-aging için genelde kadınların tercih ettiği işte cilt yenilenmesi, anti-aging yani yaşlanma sürecini yavaşlatabilmek için genelde tercih edilen miktarlar. Fakat spor yaralanmasını önleyebilmek ya da kas kemik sistemini destekleyebilmek, kıkırdak kalitesini arttırabilmek için bizim genelde 5-10 gram aralığına kadar çıkmamız gerekiyor. Ve bunu genelde suplement olarak alabiliyoruz. Çünkü doğal gıdalardan aldığımız kolajen maalesef bu kadar yüksek miktarlarla çıkmamıza izin vermiyor. Arkadaşlar, kolajen hakkında en çok merak edilen sorularınızı cevaplamış oldum. Şimdi ise bir tane çalışmadan bahsetmek istiyorum. Bu çalışma 73 sporcu üzerine yapıldı. Tam olarak 24 hafta sürdü. Yani 6 ay süren bir çalışmada bu sporcuları ikiye ayırıyorlar, iki gruba ve bir gruba placebo yani sahte bir suplement veriyorlar. Bir gruba ise tabii ki kolajen verdiler ve bu kolajen miktarı 10 gram. Size az önce bahsettiğim gibi 10 gram genelde sporcular için en kaliteli ya da tedavi amaçlı, spor yaralanmalarını azaltma amaçlı en iyi dozlardan, en çok kullanılan dozlardan bir tanesi. Ve bu çalışmanın sonucuna gelecek olursak genelde 10 gram kolajen alan sporcuların bu sürecin sonucunda eklem ağrılarının ciddi oranda azaldığını tespit etmişler. Ki bunu yaşlılar da yani osteoartrit ya da eklem problemi, eklem ağrısı yaşayan yaşlılar için de geçerli olacaktır. Çünkü süreç yine aynı. Kolajen tükettiğimiz zaman bizim kas kemik sistemimizdeki bazı problemleri azaltmış oluyoruz. Toparlama sürecini hızlanmış oluyoruz ve sakatlık riskini de aslında azaltmış oluyoruz. Ben de kendi ofisimde zaten birçok hem sporcuyla hem de yaşlı bireyle çalışırken genelde bunları göz önüne alarak kolajen tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, kolajen hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. Bunun dışında sizin merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca fırsat buldukça o sorulara cevap vermeye devam ediyorum. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız ve takipte kalmak istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun ve ilgilendiğiniz konuları bana yazın. Hepsi için yeni yeni videolar çekmeye devam edeceğiz.